Bugün tekrar birlikteyiz. Bugün Dream League'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. <clears throat> Neymar'ı da aldım. Hatta deneme yaptım. Neymar ilk maçında 3 gol attı. İkinci maçında şu an 2 goldü. Şimdi maça devam edeceğiz. Video çekiyorum. Video çekiyordum. Meğerse çekmemişim. İşte o yüzden arkadaşlar Dream League'nin ikinci bölümü maçın başından gelmeyecek. Neymar'ı aldım. 480'e düşmüştü fiyatı, hemen aldım. Şimdi Betis'le yapıyoruz. Smoke weed every day. Every day. İşte burada Neymar, Messi, Ronaldo'yu aynı yere koydum ki birbiriyle paslaşabilsinler diye. Başlayalım. İkinci yarının başları zaten. Neymar, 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 woo, du, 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 du. Hadi be, hadi be. Lan. Allah. Evet, görüyorsunuz. 2 golde Neymar attı, bir golü Mollo attı. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde yarı finaldeyim. O maçı çekmeyeceğim. Bölüm 3'te bile finali çekeceğim arkadaşlar. Zaten finale kadar gideceğimden %100 eminim. Hani çekiyorum. Bak, video çekerken bazen kasıyor. Hani kasarsa direkt gol yerim. Oo, çok pis kastı. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız lütfen abone olun. Çünkü yani abonem olmayınca hep şey yapıyorum. Yeni kanal, yeni kanal, yeni kanal. Lütfen siz abone olursanız yeni kanal açmam ve bu kanaldan devam ederim arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapacağız bu kanalda. Ama tabii sizin abonelikleriniz bizim için çok önemli.
Bir de arkadaşlar ben Minecraft çekmeyeceğim. Belki çekerim. O da belki. Minecraft'ı aynen çekmeyebilirim de çekebilirim de. Hani şimdi o biraz karma karışık bir durum. Bu arada arkadaşlar Clash of Clans'in ikinci bölümü gördüğünüz gibi zaten biraz şey geçti. Kötü geçti. Ama üçüncü bölümde güzel geçecek. Buna emin olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Castle Clash'in ikinci bölümü geliyor. Earn to Die'nin ikinci bölümü geliyor. Onlar gelecek şimdi. Yani gelecek hani. Onlar öyle kalmayacak. Bu videoyu yükledikten sonra Castle Clash'in ikinci bölümünü çekerim. Ya bu kol ikide bir takılıyor. Anlamıyorum niye takılıyor. Ve telefon gitti arkadaşlar. Oyundan attı. Aynen RAM doldu. Neyse arkadaşlar zaten bu konuydu. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir de RAM'in dolması sebebi arkadaşlar bir sürü uygulama açtım. Kapatmayı unuttum. O sırada videoya başlamışım. Neyse hadi bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek